Yapacağız, ne edeceğiz, görevler bilmem neler. Şimdi sizce ne yapmalıyız daha? Ne eksik?
Abi bir kere üzerimizde hiçbir eşya yok.
Vay canına!
Görev dağılımı yapalım o zaman. Nereden yazdın? Nereye yazdınız?
Oyundan.
Bir saniye, bir dakika.
Sıra sıra sen herkese bir şey ver.
Şu kamerayı ayarlamaya çalışıyorum. Bir dakika, bir saniye. Hah, ne yazdım? Bir daha yazsana. Sıra sıra görevler.
T'ye bas abi görüyorsun yazdıklarını.
Evet tamam, şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi görevleri ben vereceğim sırayla, tamam mı? Şimdi ben de...
2,000 years later.
Abiye bir TNT şakası yapalım mı dedim.
Heh.
Sonra vazgeçtik. İşte orada aşağı inerken çok güzel bir maden bulduk.
Tamam.
Ha.
Orada ineriz şimdi.
Abi, abi sana
Vazgeçmedik ya abi, hiç uygulamaya girmedi.
Tamam hadi. Hayır.
lan vagon nerede?
Oğlum buradaki sandalye nereye gitti?
Abi dur ben halledeceğim onu.
Abi ben oradaki vagonu alıp oraya koydum.
Hallettim abi.
Ha tamam.
Ben şuradaki vagonu alıp buraya koydum.
Abi bir de dekoru bozmayın oğlum. Batın bozma sağ solu.
Yok orada vagon alıp gitmişti ya, ondan dolayı
Ha okey
Ne?
buraya koydum.
tamam. Şimdi arkadaşlar Çeto şöyle yapıyoruz.
Abi,
Teker teker konuşalım da gözünüzü seveyim.
abi odun abi herkes gitmesin oduna.
Ha şöyle yapalım. Ha şöyle yapıyoruz.
Hadi odun gitsin odun alsın.
Odun, maden ve hayvancılık. Hem fikir miyiz?
Evet.
Evet.
Tamam abi o zaman. Hadi bakalım. Hayırlı hayırlı uğurlu olsun memleketimiz, şehrimiz, kardeşlerim benim. Girişmeye başlayalım o zaman ağaçlara.
Meşale elimizde olsa bir etraf aydınlanırdı.
Kim yemek istiyor?
Bana vermen lazım.
Ben.
Onun sürümle alakası yok ki.
Ah dur dur.
O modlu.
Yok.
İkinize de vereceğim, al. Al bunu.
Launcher'da sürümle alakalı. Otomatik geliyor.
Bana elma ha tamam.
Oğlum benden yeşil yeşil baloncuklar çıkıyor lan. Ben ne oldu? Virüs mü kaptım? Ne oldu amına koyayım?
Bir şey boncuk çıkıyor abi.
Abi Creeper içeriye girdi sanırım. Base'in içine girdi.
Harbi mi diyor? Aman ha.
Uğur abi onları pişirmeden yedin o yüzden. Dur dur.
Aa dur virüs mü kaptım lan? Ha şu an tam iyileştim.
Zehirlendi. Dur pişirelim.
Bu arada ben bir şey söyleyeceğim. Ben elimdeki kazmayla altın topluyorum. Envanterimde altın...
Yok taş kazmayla olmuyor abi.
Gelmiyor.
Taş kazma.
Abi neyle kazmaya bağlı? Demirli altın kazman lazım.
Abi
Taşla kazarsan boşa gidiyor.
yemekleri buraya koysana pişsin.
Ha okey. Ha tamam dur koyayım ben oraya acı.
Yukarı.
Yani hepsinin bir kademesi var. Batın.
Aha şimdi.
Beklesene bir.
Yok yanlış koydun abi. Yukarı.
Bekle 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 bekle. Hemen bekle burada.
Dur nasıl koy...
Şuraya.
Ha, şeye mi? Fırına mı?
Fırına. Aynen.
Bekle, hemen bir tane kova yapacağım. Suyla aşağı atlayacağız. Hazır mısın?
Yok yok, şurada su var, direkt suya atlayalım.
Oh şöyle bir güzel güzel yemek yiyelim amına.
Tamam.
Pala. Bak hiç uğraşma lan kovayla. Gelsene lan direkt.
Uğur abi.
Allah kim lan?
Efendim.
Uğur abi.
Ha.
Burada elmas var ha.
Ya pala diyorum ya, Arda Arda.
Geldim geldim.
Neredesin?
Tam aşağıda.
Bu ne? Bu demir değil.
Aa dur gördüm seni.
Ya bir durun lan. Ya bir durun ya.
Elmas mı var?
Abi.
Aynen aynen. Çekeyim mi seni kendime?
Aa dur bakayım ben bu. Ah gördüm seni.
Ölmüyor.
Ha, creeper var. Dur gördüm. Ha. Aha.
Dur dur abi.
Canım bir.
Dur.
Kova mı lazım? Vallahi demir bulursak kova
Tamam.
Yukarıda abi yukarıda.
olur.
Tam kafanın üzerinde.
Demir bende var. Da yan.
Demir bende de var ya.
Dur abi dur.
Nerede elmas? Ha.
Görmüyorsun galiba. Şurada.
Aha. Oo.
Kırılmıyor abi. Gidiyor gidiyor. Kırılmıyor onlar. Demir lazım.
Ne abi dur.
Kırılmıyor mu?
Demir lazım.
Oo.
Bende var. Nerede elma?
Elmas var.
Oo.
Burada.
Aynen Arda yapıştır kardeşim, yapıştır kardeşim. Elleriniz dert görmesin amına koyayım.
Elmas mı buldunuz?
Nasıl bulduk da
Ne diyorsun, ne diyorsun Minecraft'taki en taşaklı sonucu biz olacağız.
abi
2,000 years later.
sandıklar için yapabilirim.
Evet buraya bir sandık odası yapalım. Aynen aynen evet. Yani her şeyin sandığı ayrı olsun abi. Taşın, altının, işte elmasın, demirin o zaman üzerine de yazalım.
Oha! Ne buldum?
Üzerine de yazalım tamam mı? En azından insanlar geldiği zaman abi belediye binası.
Benim ev nerede?
Vallahi herkes şu anda odun kesme evini yapıyor. O yani onun dışında çok bir şey kaçırmadım.
Hmm, anladım.
Zaten bir toplanırız yine tekrardan ya.
Müthiş.
Çardak finito.
Abi şimdi şunu söyleyeceğim. Binaların hepsine bir no vermemiz lazım. No 1, no 2 diye.
Abi acil ben gelin. Ölüyorum. Burayı kaçıramayız.
No 1,5 istiyorum ben.
Gelin.
No 1 işte No 1 Batı'nın, No 2
Öldüm ya.
Okey.
Ege'nin, No 3 işte Pala'nın.
Yani.
Öyle ayarlamamız lazım.
Abi ne bulmuştum var ya, görmeniz gerekiyordu. Gelmeniz lazımdı.
Oğlum sen bir şey bulduğun zaman söyle söyle. Ne buldun söyle.
Abi 2 saattir bağırıyorum ya.
Ya söyle söyle işte, söyle oğlum ne bulduğunu söyle. Söyle ne buldun?
İsmini bilmiyorum ki ne bulduğunu. Hani 1.21 sürümünde tek olan bir yer var ya, yer altında.
Ha.
Yeraltı şehri mi buldun? Aferin sana.
Yeraltı şehri bulmadım. İçinde bir sürü sandık falan vardı ama öldüm.
Tamam olsun. Bir şey olmaz. Yapacak bir şey yok.
Spawner olabilir. Spawner olabilir.
İki tane creeper var. Dikkat var, dikkat.
Creeper'ı yaklaştırmamak lazım yani.
Қара қыз ауылыма келгенде, күртілдеген қар ерге түскенде.
Şu gluten tam altında zombi var. Görüyorum. Orada da Uğur abi ekledi bu arada.
İyi günler geldi. Ah.
Kim ama?
Nimeton daha dün geldi ya.
Yat aşağı böyle.
Millete saldırıyor push.
Nimeton.
<laughs> Bu nikotin.
Nimeton. Duyuyor musun beni?
<laughs>
Gel buraya.
Gel buraya, gel buraya prenses. Buraya gel.
Girdim.
Benim bu köpek bozuk gelmiyor ya.
İn aşağı. İn aşağı.
Prensesin sen kola tek attım. <laughs>
Dur burada.
Falan yapma falan.
Git şimdi.
Hata oldu falan.
Ulan. Pala.
Yat aşağı.
Git şimdi.
Enderman var orada.
Pala. Git şimdi.
<laughs>
Ya Uğur abi bir şey diyebilir miyim?
Git.
Ha söyle.
Uğur abi bunlar hile yapıyor.
Ne oldu oğlum? Doymadın mı? Ne oldu?
Bak ben bunları öldürüyorum.
Doymadım.
Ben bunları öldürüyorum. Sonra bunlar beni
Tamam tamam. Devam.
Arda kalkan yap bana.
öldüremedikleri için beni kodla öldürüyorlar ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Oha öldü lan buraya.
Abi.
Arda.
Ha.
Kalkan yap bana.
Kalkan yapayım sana. Burada polis burada polis yok herhalde abi.
Tamam yeter bak şu anda.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Artık git.
Yok bir şey yok.
Uğur abi biraz fazla kat olmamış mı oraya?
Ha?
Biraz fazla kat olmamış mı orası?
Ya başkana bir belli olsun diye ya. Bir köy var uzakta.
Uğur abi nasıl çıktı? Ha? Şimdi bizim Uğur abiyle konuşmaz biz nasıl çıkacağız abi?
Abi ne yaptın abi? Abi bir şey
Uğur abi nerede?
Nereye gidiyorsun?
söyleyeyim mi? Senin sen yaptığın şeyi biliyor musun?
Nereye gidiyorsun?
Ben yukarıdan Saruman gibi herkesi izliyorum.
Uğur abi ben işte
Yok yok öyle değil Uğur abi. Seninki zombi farmı.
Orada köy var. İstersen köye git.
Seninki zombi farmı. Zombi farmı seninki.
Orada köy var.
Evet aşağı değil aşağı.
Uğur abi aşağıda mısın?
Ha.
Seninle bir şey konuşmam lazım abi.
Ne oldu?
Seninle bir şey konuşmam lazım.
Ne yapmam lazım?
Konuşmam lazım.
Ha.
Şimdi abi köyün çok şeyini görevini üstlenmeyi konuşmam istediğim şey şu: şeyde güvenlik yok.
Seni de atmak istiyorum. <laughs>
Güvenlik yok.
Evet abi.
Ha güvenlik, evet güven.
Güvenlik lazım.
Batın herkese saldırıyor.
Batın
Abi ne yapayım, beni kodla öldürüyorlar. Kodla öldürüyorlar beni.
Tamam gel abi, bir dakika şöyle yapalım. Bir dakika Batın bekle bir.
Korkuyorlar, beni öldüremiyorlar.
Batın dur. Batın dur. Abi herkes gelsin belediye binasına.
Herkese saldırıyor.
Abi gelin abi belediye binasına.
İşim var abi, evi yapıyorum.
Abi gelin. Zombileri vuralım. Gelin abi, herkes toplantı odasına.
Arda kalkan var kalkan.
Kardeşlerim gluten geldi. Gelin abi. Toplantı odasına chat, hadi hadi abi.
Bak kaşınıyorsun ha.
Gelin abi.
Tamam tamam tamam. Pardon.
Abi ne güzel ortam be.
Vallahi yemin ediyorum. Herkese gidecek sandalye var mı? Ayakta kalan var mı?
Oğlum
Vardır abi.
Ayakta kalan kucağıma oturabilir.
Ben geliyorum abi.
Ayakta kalan kucağıma oturabilir.
Bir dakika. Herkes geldi mi?
Yanda masa var. Arda yanda masa var ona.
Abi kim eksik diye de.
Masa var.
Tam muhtar geldi.
Abi sandalye çekin.
Tamam abi.
Tamam, herkes geldi. Herkes
Kişi miyiz abi zaten?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Tamam.
Tamam aynen okey. Tamam oturduk abi sandalyelere. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Çok güzel gidiyor.
Nimeton yok herhalde.
Batın çok bağırıyorsun. Çok bağırıyorsun. Tamam mı? O kadar bağırma. Çünkü yayın yapıyorum ya. Yayın yaptığım zaman, yayın yaptığım için insanlara bak hep chat'e yazmış. Batın çok bağırıyor, çok bağırıyor, çok bağırıyor. Bir şey olacağı zaman sessiz sakin anlat ne istediğini. Tamam mı?
O arkadaki kim?
Tamam abi.
Arkadaki kim? Kim arkadaki ya?
Merdivende. Bak açıyor.
Kim o?
Kaçıyor, bilmiyorum.
Abi troll o, troll troll.
Troll Osman.
Nasıl troll ya?
Geldim buraya, kaçma kaç.
Nimo,
Onu atmak lazım.
Nimeton, Nimeton. Nimeton.
Trollüyor, trollüyor.
Ha Nimeton gel.
Yerlisi burada o.
Bizden biri mi o?
Bu kim ya?
Yani Nimeton tapuyu verdik biz. Buraya.
Kırma onu, kırma kırma.
18'e.
Bizden biri mi o?
Yani tapuyu verdik abi Nimeton'a.
Verdik. Ama burayı trollemiş abi bunlar. Ne yapmışlar la bura? Ev yapacağım Nimeton.
Troll mü gelmiş?
2,000 years later.
Nimet
Ha tamam hadi gelmiyoruz tamam.
Bura, bura sürpriz abi, gelmeyin.
Tamam oraya gelmiyoruz okey.
Şimdi de elmas buldum.
Abi gider mi?
Bir sürü elmas buldum.
Kericim hoş geldin.
Bak uyumlu oldu bir daha. Lan!
Keri bak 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 Cumhuriyetimize bak Kericim bak bak bak.
Oğlum valla ben bir şey yapacağım oraya. Baksam Nimeton.
Belediye binamız bak. M.
Oraya bir şey yapayım.
Meske'nin M'si bak.
Hadi.
Abi bir sürü elmas buldum.
Al.
64 tane bulmuşumdur.
Minecraft.
Gerçekten güzel oyun.
Bak burası bizim toplantı salonumuz. Bak burada herkesin görevi var. Mesken Başbakan, Ege Keşifçi, Yağmacı, Batın Arda Maden İşleri Bakanlığı, Ekaptrol Oduncu, Pala Hayvancılık Bakanlığı,
Abi ben madenci değilim ya.
Prenses.
Gluten Tarlacı Çiftçi.
Prenses.
Efendim.
Abi
Bak şimdi benim evi yapıyor gençler.
Her yerde oğlum.
ben madenci değilim abi.
Abi ben tek herkese yetiyorum ya. Ben 64 tane elmas buldum.
Ya elmas burada bize hiç gelmiyor elmaslar ya.
Muhtar köpek senin mi la?
Benim abi.
Vay kardeşim benim. Kaç yaşında?
Kurt Cobain abi adı.
Adı ne?
Kurt Cobain.
Dur getireceğim şimdi size.
Elmas bir işe yaramıyor ki. Ne yapacaksın elmas?
Bu da benim ev Keri.
Nasıl ev? Kardeşlerim benim evi yapıyorlar şu an. Başkanın evi.
Uğur abi nasılsın? Nasılsın abi?
Sağ olasın Mustafa abiciğim.
Ege bana
Odun verebilir misin lütfen?
Abi. Toprak var mı?
Gameplay.
Teşekkürler.
Toprak abi.
3 tane demir versene bana. Varsa.
Sürpriz olsun diye kapattınız değil mi girişi?
Evet.
Vay kardeşlerim benim be.
Kaç ekstraya kas o zaman kanka. Veririm de yani biz 9'dan beri oynuyoruz.
Yazdım yazdım.
Ben daha yeni geldim verirsem olmaz. Tamam teşekkürler. Abi ev çok güzel olmuş ya.
Evet ev mükemmel oldu ya.
Abi ben 2 tane altın lazım lütfen ya. Kanka al amına koyayım.
Dur bakayım bir dakika.
Al 7 tane demir veriyorum. Elmas.
Gidiyorum.
Abi elmas vereyim mi?
Darp et bunu burada.
Görseli kaydet. Ha.
Abi elmas vereyim mi?
Kime
Ver oğlum ver ver ver.
<laughs> Ver ver.
Şimdi hiç üstümde yok ya.
Pala.
Dur kanka.
Pala.
Efendim.
Gel bunlara palalığını göster.
Sol pardon sosyalin yerine.
Bıyığımı göstereceğim.
Bıyığını göster gel.
Anlamadım ben nasıl.
Pala neredesin?
Piglinlerin olduğu yer var ya. Piglin baltalı savaşçıları var. Orada çıkıyor.
Aa şeyde.
Şöyle.
Yukarıdayım yukarıda.
Blazer'ın olduğu yerde.
Şöyle.
Hayır hayır orada değil. Başka yerde. Kara taşların olduğu yerde.
Gel Mehmet gel Mehmet gidelim. Al al sana şey de vereyim al. B yapayım dur bir. B yapayım.
Prenses.
Efendim.
Eşeğin güzel.
Teşekkür ederim.
Al.
Eşeğimin güzel olduğunu ben de biliyorum. Namusu temiz ama. Heh. Kirletmedik daha.
Hadi beklerim.
Kirletelim.
Yok yok hayır. Bedelini ödemeden
Gördün mü Mustafa abi?
Bedeli nedir?
Bedeli canın.
Bak bende direkt net.
Öldür o zaman. Öldür o zaman bir dahakine kirleteceğim gibi. Öldür.
Gidiyoruz kanka.
Ha.
Tamam o zaman.
Bir şey söyleyeceğim. Yemekçi yemekçi. Pala.
Yemekçi mi var lan?
Evet bayağı bekliyor. Ha.
Şey sen şimdi koyunu
Tamam.
Dur bakayım abi.
falan kestin ya sende yün var mı yün?
Bırak.
Yün olması lazım sandıkta.
Nimet bak bırak senin namusunu kirletiriz.
Bakayım mı sandığına?
Bak bak.
Pala
Onun yerine senin namusun kirlenir değil mi?
Şey,
Bunda FPS
sandık yapmak istiyorum da kendi evime nasıl sandık yapacağım?
Dur göstereyim ben sana. Bekle.
Nasıl kendine sandık yapmak istiyorum, nasıl yapacağım?
Anlamadım ki abi. Bakayım.
Ne oldu abi?
Ha?
Ne oldu abi?
Ha yok, benim logoyu yapmaya çalışıyoruz da Mustafa abiyle. Allah.
Ha, oyun için mi?
Ya şey yok ya, benim hem YouTube hem şey
Çilleteceğim onu ben.
Ha.
Instagram logosu yapıyorum da.
Tamamdır.
Oh, ağaçların ne güzel büyümüş be.
Abi bu belediyenin içine varil mi yapalım, sandık mı yapalım?
Belediyenin içine mi?
Evet.
Sandık hangisi daha iyi olur? Sandık güzel olur ya bence.
Bence fıçı daha güzel görünür.
İyi tamam, fıçı yapın, fıçı.
Varil değil mi oğlum o? Fıçı mı?
Varil midir, fıçı mıdır?
Kokonat ihracatı yapacak.
Hayırlı olsun.
Gokanat.
Şimdi
Koydum ekmeğini.
oğlum buraya portal mı
Hadi gidelim, ben gidiyorum. Geliyor musun?
Geliyorum.
Mehmet geliyor musun?
Ben geliyorum.
Sesle bak.
Erken gelmişsin Mehmet.
Biz buraya geldik de bizim altın eşyamız yok ki.
Mehmet'in mi? Bu ses Mehmet'e mi ait?
Bana bak kardeş.
Bunlar ne?
Yapraklar fırtınada nasıl çatır.
Merhabalar.
Limaton güzel mi la?
Kim yaptı?
Merhabalar, ben Muro.
Ben de oynayabilir miyim?
İşte dur, olmadı.
Yer var mı acaba?
Yok.
Batın küfür etme, banlayacağım vallahi seni ha.
Pardon abi.
Oğlum anabacı yapmayın lan.
Allah'a
Abi kimseye söylemedim ki.
Olsun, anabacı yapmış oluyorsun işte, ortaya küfür etsen bile onu deme. Hiç bak, en ağır küfür o.
<laughs>
O anabacı yapman için illa birinin anasına küfür etmen gerekmiyor. Ortaya küfür etsen bile o anabacı oluyor.
T-Rex sana verdiğim eti kullandın mı?
He, yedim onu ya.
<laughs> Afiyet olsun.
Ha. Acaba nereden? Evet evet.
Eşek
Uğur abi.
Hı.
Şey, Pala bana çok güzel bir et verdi.
Eşek
Hadi.
Eşek
Ege ne yapıyorsun?
İsminde saklı.
Ne eti verdi?
Abi eşek ot olduğuna yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Kesin var ya pala var ya, kesin eşek eti.
İsminde saklı.
Kesin eşek eti vermiştir pala.
Evet, prensesin
Ben de oynayabilir miyim?
Sıra bende. Sıra bende.
Uğur abi base yapabilir miyim sınır dışına? Base mi? Yok yok, yapma yapma. Düzen bozulmasın Egecim.
Bak bak eşek sana vurdu.
Ben de oynayabilir miyim?
Hayır.
Çok hani.
Hayır.
Resim olarak ekleme var mı Uğur OBS'te? Var var abi, ekleyebiliyorsun. Ama ben onu medya olarak ekledim abi. Resim olarak ekler.
Eşek içine koy.
Lan ya, yanıma değil. O eski yere götür beni.
Öldüm öldüm öldüm.
Kerani bir.
Eski yere götür beni.
Kerhanesi diyor.
Öldüm öldüm.
Eski yere götür.
T-Rex'e bak. T-Rex'e bak. Eşeğe göre.
Ha.
Arkadaşlar bir sürü at var. Niye özellikle eşek? Yani
Eşek en güzeli çünkü.
Eşekler sikişmeyi seviyorum.
Ne oluyor lan?
Abi T-Rex yapıyor galiba bunu. Hiç beklemediğimiz bir adam yani.
Gelin.
Abi şaka maka oyunu RDR çevirdiler ha.
Ah. Yan yana.
Herkes dursun bir.
Ha tamam. Kim çekiyor fotoğrafı?
Ben çekeyim abi.
Çek çek.
Alıyorum ben de alıyorum. Ben de alıyorum.
Şöyle bir.
Hayatsız çıktı bırak.
Peynir.
Çektiniz mi? Cheese.
Sakso.
Ellerinize sağlık kardeşlerim.
Eyvallah abi.
Hepinizi öpüyorum.
Ben de öpüyorum.
Diğer oyunlarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hadi hoşça kalın.